Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken Antalya'nın Korkuteli'ndeyiz. Samet kardeşimiz yanımızda. Kıvrak Alüminyum'dayız. sekiz yıla dayanan bir tecrübesi var. Kendi iş yerlerini kurmuşlar. Biz hayırlı olsun dedik.
Sağ olun.
Bakalım günlük mesailerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Sinan Bey, hoş geldiniz öncelikle Korkuteli'mize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizi bir tanıyalım kısaca. Bir de kaç yıl oldu şöyle sektör deneyiminizden biraz bahsedelim.
Ee, benim iş yerim e, bir yıldır, bir yıl oldu açalı.
Tamam.
Ee, geçmişten sekiz yıllık bir deneyimim var.
Geçmişte ama tecrübeniz var. Bu sektörde çalıştınız değil mi?
Çıraklıktan. Evet.
Diyelim mi? Çıraklık, kalfalık, ustalık.
E, aynen, aynen.
Tamam.
Çıraklık, kalfalık, ustalık döneminden geçtik Sinan Bey.
Bir yıl oldu sizin bura açılalı. Sizin işleriniz nasıl?
Evet Sinan Bey.
Biraz şöyle kısa bir özet yapın. Bir yıl nasıl geçti?
Bir yılımız e, tabii ki yoğun geçti.
Zor zamanlarınız da olmuştur.
İstemsiz geçti. Zor, zor zamanlarımız da oldu tabii ki.
Evet.
E, Korkuteli'mizde kışın e, inşaat sektörü durduğu için kışın biraz zorluklar çekiyoruz.
Yazın daha yoğunsunuz. Şu anda sezon açık.
Yazın daha yoğunuz. Tabii e, Antalya'dan yazlıkçılar var.
Hı, geldikçe.
Geldikçe tabii Korkuteli nüfusu elli altı bin.
Ama yazın bayağı bir yükseliyor.
Yazın dört yüz bine dayanıyor Sinan Bey.
Peki.
Evet, bayağı bir yükseliyor.
Korkuteli pehlivanların da güzel bir şehridir. Ee, sebze meyve anlamında, yetiştiricilik anlamında güzel bir ilçemizdir.
Evet.
Ama siz e, alüminyum sektöründe de işinizi dürüst, ahlaklı bir şekilde yürütmenin gayretindesiniz.
Evet.
Peki buradan herkese teşekkür etmiş olalım, doğru mu?
Evet Sinan Bey.
E, size kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun Sinan Bey.
Kazasız belasız güzel yıllarınız olsun. Bereketli geçsin sezonlarınız.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.